13 yıl önce nikah masasına oturan Nagihan Alçı ve Rasim Ozan Kütahyalı İstanbul 2. Aile Mahkemesi'ne anlaşmalı olarak boşandı. Çift duruşma sonrası basın mensuplarına açıklama yaparak boşanmanın dostça ve güzel bir şekilde gerçekleştiğini belirtti. 2010 yılında nikah masasına oturan ve iki çocukları bulunan Nagihan Alçı ile Rasim Ozan Kütahyalı bugün 15 dakika süren bu duruşmada tek celsede boşandı. Boşanma davası bugün İstanbul 2. Aile Mahkemesi'ne görüldü. Çift duruşmayı mahkeme kaleminde bekledi. Önce görüntü alınmasını istemeyen çift basın mensuplarının soruları karşısında mahkeme kapısından yan yana geldi. Nagihan Alçı, biz anlaşmalı medenice güzel bir şekilde bitiriyoruz. Herhangi bir problem yok. Ailemizin mahremiyeti adına sizden de saygı rica ediyoruz dedi. Duruşma yaklaşık 15 dakika sürdü. Duruşma sonrası salonundan avukatlarıyla ayrı ayrı çıkan Nagihan Alçı boşandınız mı sorusuna anlaşmalı dostça güzel bir şekilde bitirdik diye yanıtını verirken Rasim Ozan Kütahyalı ise güzelce dostça her şeyin iyi şekilde boşandık ve iyi şeklinde cevap verdi. Ünlü çiftin boşanması yaklaşık 15 dakika sürdü ve evlilik bitti. Bir diğer iddia da ise ünlü çiftin ihanet yüzünden boşandığıydı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.